Sağlık görevlilerine, öğretmenlere, savcılara, hukuk alanında destek verenlere, sağlık görevlilerine, öğretmenlere yönelik birçok eğitim faaliyetleri gerçekleştirdik. Farkındalığın artırılmasıyla ilgili olarak. Yalnız o vakada, bu talihsiz vakada, ama yine lütfen yanlış anlaşılmasın, çok önemli olduğu için de altını çizmek gerekiyor. Gülşah kızımız ailesine haber vermeden bu kişiyle görüşmeye gitmiş. Yani elinden gelen her şeyi yapmış, her şeyi doğru yapmış sonuna kadar. Tabii talihsiz bazı durumlarla da karşılaşmış ama en sonunda en önemli şey bu kişi hakkında ona yaklaşmama kararı verilmesine rağmen onunla görüşmeye gitmesi en büyük tehlikelerden biri. O sırada tabii ki hayatını kaybetmiş.
Siz bu bilgiyi nereden aldınız? Yani Konya'da bu kişiyle görüşmeye mi gitmiş?
Yani bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Bunu nereden aldınız bu bilgiyi acaba Aşkın Hanım?
Şimdi Konya'dan bize kendi davaya müdahil olduğumuzu söyledik. Şu anda Van'da kendisi koruma almış. Yanında koruma var. Daha sonra rapor alıyor ve Konya'ya gidiyor annesinin yanına. Ve gittiği zaman da başvurularda bulunuyor. Ancak Konya ilinde mahkemece alınan önleyici tedbire rağmen Hakan Başar bunu takip ediyor, geliyor. Kadına yaklaşmama kararı olmasına rağmen telefonla iletişim kurmaya giriyor ve olay günü de Gülşah'ı yanına çağırıyor ve ailesine haber vermeden Hakan Aktürk'le buluşuyor ve mütakiben maalesef öldürülüyor. Yani şunu demek istiyorum. Her sistemin çok iyi çalışması gerekiyor.
Bir saniyenizi rica edebilir miyim Aşkın Hanım? Şimdi böylesine evet gerçekten öyle çalışması gerekiyor ama gerçekten acaba Gülşah'ın olayı böyle mi oldu ben merak ediyorum.
Çok iyi bir kanun yaptık.
Bazen böyle konuları biz konuşuyoruz ve hemen üzerinde durmadan geçip devam ediyoruz. Konya'da şu anda Gülşah'ın babası bizi bekliyor, Haşim Aktürk. Ben dün Sayın Fatma Şahin de beni aradıktan sonra, Bakan Hanımefendi ile görüştükten sonra konuyu merak ettim. Gerçekten böyle mi oldu diye. Haşim Aktürk şu anda canlı yayınımızda. Haşim Bey bakın şu anda Sayın Doçent Doktor Aşkın Asan diyor ki kızınız Gülşah diyor onca uyarıya rağmen gidip kocasıyla yeniden ya da işte bu şahısla şahsen görüştüğü için bu cinayete kurban gittiği yönde bir bilgi notu var anladığım kadarıyla. Böyle mi oldu gerçekten olay? Nasıl gerçekleşti? Bize anlatır mısınız? Bir kez daha hatırlatır mısınız olayı?
Şu an öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Söylenen sözlerin hepsi yalan. Şu anda konuşulanları ben de duydum. Kızıma daha önceden hırsızlık yaptığı konteyner kentten Maaş kartının fotokopisini çıkar diyor. Maaşından 2 milyar lira para çalıyor. Bu 2 milyar lira parayı çaldım ben, sen çaldığım parayı size geri gönderdim, çıkın bankamatikten alın diyor. Yani bankamatiğe havale ettim. Çıkın falan demiyor yani. Kızım da o ara parasızlık çektiği için ben zaten kızımla 9'a kadar beraberdim. Baba canım sıkılıyor dedi. Sincap'tan alışveriş yapacağını söyledi. O da bizim evimize 50 metre ileride. Tamam kızım gidebilirsin dedim. Hatta sana da bir şeyler getireyim mi dedi. Yani caninin orada beklediğini bilmiş olsa dışarı çıkar mı? Ben şunu söylüyorum. Biz 45 gün rapor aldık. 45 gün rapor aldıktan sonra Van Cumhuriyet Savcılığı bu işi biliyordu. Geldik, arkamızdan ölüm tehditleri devam etti. Konya Cumhuriyet Savcılığına müracaatta bulunduk. Kovuşturmaya gerek görülmediği için işleminiz iptal edilmiştir dendi. Tekrar Van'a gittiğimizde baba dedi benim bu devletin koruyacağı falan yok dedi. Bak dedi adam dedi dışarıda dolanıyor. Yaklaşmama cezası kağıt üzerinde verilen bir ceza. Biz iki kere savcılığa suç duyurusunda bulunduğumuz halde neden katili içeriye almadılar? Ona ödül gibi ceza veriyorlar. Git yapamadığın işi Konya'ya git, uzaklaştırma alıyor kendi çalıştığı kurumundan. 33 mermiyle beraber Konya'ya geliyor. Benim kızım o kadar saf değil.
Peki Konya'ya gittiğinizde bakın biraz önce Aşkın Hanım altını çiziyor. Koruma alabilirlerdi, almadınız gibi bir şey söyledi ama bu nasıl gerçekleşti?
Hayır, biz korumayı biz nereden iş edeceğiz?
Aldınız mı?
Biz gerekli olan yerlere her şeyi söylemişiz. Arkamızda devletin şefkatli evleri var diyerekten biz devlete sığındık. Devlete sığındıkça o çocuk dışarıda, hatta bizim Konya Cumhuriyet Savcılığına verdiğimiz zamanki ifadeden 20 gün arayla bizi hiçbir şekilde tehdit etmedi. Bir şekilde bizle ilgili tüm bilgilere ulaşıyordu. Ondan sonra kızını öldüreceğim diyerekten tekrar hanıma telefon edince biz bunu Cumhuriyet Savcılığına, Van Cumhuriyet Savcılığına tekraren müracaatta bulunduk. Muhtemelen öldürülmeden 5 gün evvela filan. O zaman alaylardı içeriye. Yani biz ne yapacağımızı şu anda şaşırdık. Acımızı dahi yaşayamadık. Yani ayın 10'unda
Bir saniye rica ediyorum Haşim Bey. Aşkın Hanım, ben özellikle Haşim Bey'le sizi buluşturmak istedim. Çünkü yani bazen rakamları konuşuyoruz, olayları konuşuyoruz ve tek boyutuyla konuştuğumuz zaman eksik bilgilendirme ya da farklı bakış açıları oluyor. Mesela size gelen hikayeyle Gülşah öğretmenin şu anda Haşim Bey'in anlattığı hikaye arasında farklılıklar var. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Acaba size bir bilgi akışında eksik bir ulaşma olabilir mi? Bu konu farklı bir şekilde ele alınsa örnek olmaz mı mesela bundan sonra olacak olaylar için? Bu konuda da mesela yeterli müdahalede bulunmayan bürokratlara ya da sadece katile değil, yani buna göz yuman isimlere de sıfır tolerans dediğim oydu. Bu uygulansa farklı bir şey olmaz mı? Ne düşünüyorsunuz acaba Gülşah'ın babasının söyledikleriyle ilgili?
Şimdi mutlaka bizim elimizdeki bilgi Konya Başsavcılığından, Cumhuriyet Başsavcılığından elde edilen bir bilgidir. Tabii böyle vakalarda bizlerden kaynaklanan ihmallerin olup olmadığı ve sürecin takip edilmesi en olağan yaptığımız şeylerden bir tanesi. Demin de bahsettiğimiz gibi Aile Bakanlığı olarak bu davaya biz müdahil bakanlığız da aynı zamanda çok yakından takip ediyoruz. Bir takım bilgilerde farklılıklar olabilir ama bize gelen bilgide ve bu da telefon kayıtlarından saptanmış bir şey. Bu türden bir bilginin, tabii burada aslında önemli olan konu bazında değil de genel olarak tehdit edilen kadınların çok çok önemli üzerinde durmak zorunda kaldıkları bazı düşünmeleri gerektiği bazı tedbirler var. Bunların hiçbir şekilde kişi ve ailesi tarafından göz ardı edilmemesi gerekiyor. Tabii ben burada kesinlikle kurumlar tarafından da ihmaller söz konusu olmuyor. Biz mükemmeliz, bütün işlerimizi mükemmel bir şekilde yapıyoruz demiyorum. Bakın bu bir mücadele. Amerika Birleşik Devletleri gibi bu alanda mücadele vermiş devletlere sorduğumuzda, gelişmiş Avrupa Birliği ülkelerine sorduğumuzda 50 yıldır bu alanla ilgili mücadele verdiklerini söylüyorlar. 50 yıldır. Ve bir polis memurunu sadece bir kere değil, ömründe bir kere değil, çok kez, 10 kez, 15 kez aynı eğitime farklı alanlarda almış olduklarını söylüyorlar. Yani bu gerçekten detaylı bir sistem ve o sistem dahilinde her bir parçasının düşünülmesi ve ona yönelik, çalışan herkese yönelik defalarca defalarca eğitim verilmesi gereken alanlardan bir tanesidir. Yani kanuni altyapı olarak biz bunu çok sağlam bir şekilde oluşturduk bakanlık olarak. Daha önceki aksaklıkları giderici her türlü tedbiri aldık.
Aşkın Hanım, bakın bakanlığın ben gerçekten bunun müthiş kararlar, dosyalar ve hükümler çıkarttığınızın ben farkındayım ve gerçekten kutlarım. Sayın Şahin de canla başla çalışıyor. Ama şimdi bakın hemen karşınızda acılı bir baba var ve somut bir olay var. Ve görüyoruz ki olaylar pek size aksettirildiği gibi yaşanmamış. Ve görüyoruz ki ve biliyoruz ki yaşadığımız olaylardan bu tür cinayetlerin hemen hepsi tek tek bu şekilde üstü kapanıyor.
Ve tek tek ele alındığı için de bir türlü sizin dediğiniz bu toptan mücadele kısmına sıra gelmiyor. Ya buna sıra ne zaman gelecek? Hani vardı ya terörde belli bir şey eşik aşıldı. Ondan sonra denildi ki tamam biz bunu oturalım çözelim artık ne yapacaksak yapalım. Kadın cinayetlerinde böylesine bir toptan mücadeleye biz ne zaman geçeceğiz? Yani siz bunu hissetmiyor musunuz? Evet Amerika'da yaşanıyor olabilir ama biz hani boş verin Amerika'yı, Norveç'i. Bu bizim derdimiz çok daha büyük bir yangın var. 2 ayda 24 kadın öldürülmüş ve tek tek bunlar bu şekilde üzeri kapatılmış. Siz bunun eksikliğini hissetmiyor musunuz acaba? Gerçekten samimi olarak sormak istiyorum bunu.
Şimdi Cüneyt Bey, zaten o mücadeleyi başlattık. Deminden beri anlattığım şeyler bu. Önce kanuni ve yasal altyapıyı kuvvetlendirmeniz ve güçlendirmeniz gerekiyor. Daha sonra buna yönelik mekanizmaları, uygulama çok önemli. Uygulamada bir sürü aksaklıklar yaşanıyor, yaşanır da. Ve her bir parçasını çok iyi dizayn etmeniz gerekiyor. Biz bununla ilgili şiddet önleme ve izleme merkezlerimizi 14 ilde kurduk. Yalnız daha kurulalı bunlar bir ay oldu. Yani kurulur kurulmaz mükemmel işlemesi de söz konusu olamaz. Bu sistemi biz şu anda oluşturuyoruz. Panik butonu dediğimiz teknik takip adını verdiğimiz sistemi biz iki ilimizde Adana ve Bursa olmak üzere iki ilde biz devreye koyduk. Ve bu pilot bir çalışma. Çünkü çok zor. Teknik panik butonu dediğimiz butonu kadına veriyoruz ve tehlike hissettiği zaman butona bastığında polis hemen derhal olay yerine gelmesiyle ilgili bir teknik çalışma.
Evet.
Bazı aksaklıklar yaşıyoruz. Mesela bu tür cihazların çok kalabalık şehirlerde uygulanması zor. Buna yönelik çalışmalar yapıyoruz. Topyekün bir mücadele var. Kampanyalar, eğitim faaliyetleri.
Peki Aşkın Hanım, izninizle bir saniyenizi rica edeceğim.
Mesela 183 acil hattımızı kuvvetlendirdik.
Çünkü ben acılı babayı Haşim Bey'i çok fazla bekletmek istemiyorum. Devam edeceğim sizle konuşmaya. Haşim Bey, sizi çok fazla ekran başında tutmak istemiyorum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? O son olarak onu alayım, ardından teşekkür edeceğim size.
Efendim öncelikle teşekkür ediyorum. Fakat bizim olay biz müracaatlarımızı yaptıktan 2 ay sonra gerçekleşen bir olay. 2 ay devlet neredeydi? Yani biz her gün savcılıklara gidip, polise gidip bizim kızımızı koruyun, bizim kızımızı koruyun dediğimiz zaman belki orada azarlanacaktık da yani. Onu da biliyorum. Onu yaşayanlar da var. Onu da görüyorum. Yani üzgünlüğümü tarif etmem mümkün değil. Fakat burada devletin çok büyük bir kusuru. Bir de şunu söyleyeyim. Soruşturma evrakları tamamlanmadan işte Aşkın Hanım'ın söylediği gibi ben Konya'daki bir yerden bunları aldım, ona göre yorum yapıyorum diye. Aldığı yorumların hepsi yanlıştır. Biz anne baba olarak nenin ne olduğunu bilmiyorduk. Sadece savcılık mütalasından kızımıza böyle bir tuzak hazırlandığını duyduk ve şok olduk. Yani paranı yatırdım, çekebilirsin.
Olay bu. Yani biz
Peki. Haşim Bey.
Cumhuriyet Savcılığına Van'dakine gittiğimizde tutuklanmış olsaydı ve tutuklanmayla ilgili bize de bilgi verilmiş olsaydı belki bunlar başımıza gelmeyecekti yani.
Haşim Bey çok teşekkür ederim. Bir kez daha acılarınızı hatırlattık size. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun bir kez daha size ve eşinize Allah'tan sabır diliyorum.
Sağ olun.
Aşkın Hanım kusura bakmayın böyle sözünüzü kestim ama bir konuda benim dikkatimi çekiyor. Şimdi sığınma evleri kuruluyor ve aslında bir mağduriyete başka bir mağduriyet katılıyor.
Yok.
Yani bir erkek bir kadını farklı nedenlerden dolayı tehdit ediyor ve biz o kadını alıyoruz bir eve kapatıyoruz. Yani tam tersinin olması gerekmiyor mu? Bu tehdidi bu kadar cüretkar bir şekilde tekrar eden erkeği alıp bir ev değil yani bir cezaevine koymamız gerekmiyor mu? Da biz kadını alıyoruz, saklıyoruz, gözlerden ırak bir yere koyuyoruz.
Şimdi bakın bu mücadelenin ilk halkası zaten erkeği uzaklaştırmak. Bununla ilgili aile hakimi karar verdiğinde kişinin bulunduğu, çalıştığı, yaşadığı, hatta eğer evi ise, eşi ise bu kişi o eve yaklaşmamayla ilgili aile hakimi karar veriyor. Ve eğer o anda bir mağduriyet oluşabilecekse, mesela o evin kirasını veren bu kişi ise ve kirayı vermekten de vazgeçerse, bunların geçimi, kadının ve çocukların geçimiyle ilgili gerekli her ne varsa bizim sosyal yardımlar vakıflar, sosyal yardım vakıflar tarafından karşılanıyor. Bununla ilgili tedbirler alınıyor. Yani ilk yapılan iş zaten şiddeti uygulayan kişiyi o ortamdan hemen derhal uzaklaştırmak. Şimdi yeni kanunda şiddet uygulayan kişiyle ilgili de başka önleyici tedbirler var. Mesela bunlardan bir tanesi de eğer alkol bağımlısı ise tedavisinin yapılması, zaruri yapılmasıyla ilgili hakim karar verdiğinde bunun uygulanmasıyla ilgili de düzenlemeler var. Yani ilk yapılan aslında o kişiyi uzaklaştırmak. Ama hayati tehlikesi çok büyükse ve hemen sığınma teklifi, sığınma evi teklifi, konuk evi teklifi mağdura yapılır, hemen yapılır. Ve bunun yeri de bulunduğu yerde tamamıyla gizlidir. Yani o kişinin ulaşması mümkün olmayan gizli bir yere taşınır. Hatta bakın bu yeni kanunda biz biraz daha ileri gittik ve hayati tehlikesi yüksek olan kişilerle ilgili tıpkı tanık koruma kanununda olduğu gibi isminin ve kimliğinin değiştirilmesi tedbirler de var. Bunları hakim de verebilir hayati tehlikesi yüksekse ve bununla ilgili çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor.
Peki, evet.
Tamamıyla ismi değiştirilecek ve kimliği değiştirilecek.
Aşkın Hanım, evet.
Çünkü buyurun.
Yani bu dedikleriniz gerçekten mükemmel. Hani insanın diyorsunuz ki ya gerçekten tamam devlet bütün tedbirleri almış. Şu anda bizleri ekranların başında izleyen belki binlerce şiddet mağduru kadın var. Fatma Şen de bu kadınlardan biriydi. Yıllarca şiddet gördü eşinden.
Hatta eşi kendini asmaya zorladı bu kadıncağızı. Sonra da asmayınca balkondan attı. Peki ne oldu dersiniz? Eşi bunca şeyden sonra 5 ay cezaevinde yattı ve şu an serbest kaldı. Peki Fatma Şen balkondan atılma aşamasına gelinceye kadar neden korunamadı? İşte bunu cevapta arıyoruz. Biz bu 5N1K'da konuk etmiş ve sormuştuk. Orayı isterseniz bir izleyelim. Ardından soracağım. Yani bu verilen cezalar yeterli mi sizce diye merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bakın ne demişti Fatma Hanım. Siz devletten bir yardım istediniz mi? Koruma istemiş miydiniz? Verilmiş miydi mesela bu tehditler ilk başladığında, bu işler başınıza gelmeden önce?
Evet, korumam şu anda var. Şu anda çok iyi korunuyorum. Evet istemiştim. Tabii ki de istemiştim. 2009'da istemiştim. Boşanma davası da açmıştım. 2009'da gene şiddete maruz kalmıştım. Bu son olaydan zaten koruma kararım da olduğu halde böyle oldum. İstemiştim. Gereken her yere başvurmuştum ama çaresiz kaldım. Hiçbir şey yapılmadı. Bir şey yapamayız dediler.
Yani siz yani devletten siz koruma istediniz.
Kocan eve gelip gittiği için biz bu şekilde savcı korumaz seni. Evet.
Korumanız var mıydı mesela bu olay başınıza geldiğinde?
O zaman bu olayın olduğu gün korumam yoktu. Bir hafta önceden korumamı karakoldan çağırdılar beni. Koruma süreniz dolmuş diyerekten korumanızı geri almanız gerekiyor dedi. Neden dedim? Komiserim dedim, Çetin Şen zorla benim evime giriyor. Ben onu istemiyorum. Hayır dedi, evine gelip gittiği için hiçbir savcı seni korumaz. Korumanı geri almak zorundasın. Bana geri aldırttı korumamı. Ben de bilmediğim için prodüsörler böyle diyerekten imzamı attım. O koruma iptal edildi, ihlal edildi. Ve o da bana dedi ki sen zaten korumanı geri almışsın. Korumam evime zorla girdi. Bana bir tuzak kurdu, böyle yaptı.
Evet Aşkın Hanım, şimdi hep aynı şeyleri görüyoruz. Hikayeler 3 aşağı 5 yukarı birbirine benziyor. Ben onlarca haber yapıyorum. Bir yandan da takip ediyorum. Pek çoğunda aynı detaylar var. Siz yasaları gerçekten bakanlık olarak çıkarttınız. Ancak bu yasaların uygulanmasında hükümet olarak topyekün arkasında durmak gerekmiyor mu? Yani iç işlerinden Adalet Bakanlığı'na kadar o 0-0-0 tolerans dediğim bu değil mi? Bakın uygulanmayınca siz dünyanın en iyi yasasını çıkartsanız bile uygulama olmadıktan sonra hiçbir işe yaramadığını görüyoruz. Ne düşünüyorsunuz acaba bu örnekleri izlediğiniz zaman?
Şimdi ben size tamam hak veriyorum ama zaten biz bu mücadelenin içerisindeyiz. Demin de dediğim gibi bir günlük mesele bu değil bu. Uzun süre, uzun soluklu mücadele edilmesi gereken alan. Şiddet merkezlerimizi oluşturduk, kanunumuzun altyapısını sağlamlaştırdık ve kurumları, çalışanlar, kamu görevlilerine yönelik eğitimlerimizi veriyoruz. Şu anda ulaştığımız nokta şudur. Sokaktaki vatandaş, kahvedeki vatandaş, evde yaşayan Ayşe teyze, Ali amca, bunlara ulaşmak. Bakın bununla ilgili de çok detaylı çalışmalarımız var. En son kahvelerde eğitim alanında bir Eğitim müfredatı geliştirdik. Kahvelere gittik, insanlarla konuştuk, kafalarındaki kodlarla ilgili neler, tutumları nedir, ne tür şiddete nasıl bakıyorlar, bununla ilgili her türlü mesajlarını dikkatli bir şekilde kodladık ve buna yönelik biz eğitim faaliyetleri. 45 dakikalık eğitimimiz var kahvelere yönelik, daha sonra 2 haftalık, daha sonra tam davranış değiştirmeye yönelik 8 haftalık eğitimler var. Bunlar sırf erkeklere yönelik eğitimler. Bunun yanında okullarda lise kız öğrencilerine, erkek öğrencilerine yönelik ve 9 yaşında daha da aşağıya inerek tüm eğitimin tüm kademelerine yönelik eğitim faaliyetlerini şu anda geliştiriyoruz. Üniversiteler bizimle birlikte çalışıyor. Mesela bunlardan bir tanesi Hacettepe Üniversitesi.
Evet.
Buradaki kişilere yönelik eğitim materyalleri. Bakın burada en önemli şey, ta işte ana sınıfından başlaması gereken bir şey var. Kişilere hayır deme becerilerini öğretmek ve biri ona hayır dediğinde kızmama, vazgeçme becerileri. O kadar temel şeyler ki bunlar. Ama maalesef en önemli nokta dediğimiz şeyler.
Aşkın Hanım, evet. Bunlar gerçekten, bu anlattıklarınız çok önemli. O görüntüleri de izliyoruz. Sizin hazırladığınız bir tanıtım filmi. Ama şu da önemli değil mi? Mesela en son hazırlanan bir yasayla Cumhurbaşkanı onayladı ve 15 bin kişi cezaevlerinden çıktılar. Ve bunların arasında kadına şiddet uygulayan isimler de var. Bir anda belki de 3 bin 5 bin kişi ve 3 bin 5 bin kadın, aile bu insanlarla birebir karşı karşıya kaldılar. Üstelik ne koruma kararı çıkartacak zamanları var ne de uzaklaştırma kararı aldıracak dönemleri. Mesela böylesine bir yasa çıkarken acaba bunun içine bir cümle eklense ve kadına şiddet uygulayanlar buna dahil olmayacaktır dense en azından bir ufak da olsa etkisi olmaz mıydı? Ben biraz bunları bahsediyorum. Yani topyekun mücadele derken hani Adalet Bakanlığı, Emniyet, Valilik, İçişleri Bakanlığı derken böyle bir şeyden bahsediyorum. Siz burada kendinizi bakanlık olarak yalnız hissediyor musunuz acaba?
Şimdi bakın bu söz konusu düzenleme, onun altını çok iyi çizmek gerekiyor. Burada bir af söz konusu değil biliyorsunuz. Affedilmiyorlar. Yani afla kimse dışarı çıkmıyor. Sadece ceza erteleme ile ilgili bir düzenleme söz konusu. Mahkumun durumuna göre karar veriliyor ve yeni düzenlemede şartlar daha çok hafifletildi ve kapsamda bir genişleme oldu. Tabii kadına yönelik şiddetle ilgili aslında cinsel suçlar dediğimiz suçlular bu düzenlemeden, yani bu ertelemeden asla yararlanamayacaklar. Yararlanamayanlar terör suçları, örgüt faaliyetleri çerçevesinde işlenen suçlar ve cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlardan mahkum olanlar. Yani kadına yönelik şiddetin cinsel şiddet kısmı, bununla ilgili ceza alanlar asla bunlardan yararlanamayacak. Yine mükerrer Mükerrerliğe özgü infaz rejimi uygulamasına karar verilenler, bunlar da yararlanamayacaklar. Tabii daha sadece cinsel şiddet değil, şiddetin diğer türlerini de uygulayanların bu yasadan yararlanmaması.
Peki.
Ama burada önemli olurdu. Yalnız burada çok önemli bir şey, af kesinlikle söz konusu değil. Bir erteleme daha önce de vardı zaten bu.
Peki.
Daha önce de erteleme vardı. 6 aylık şeklinde ertelemeler söz konusuydu. Şimdi bunun süresi uzatıldı. Kendimizi şöyle aslında farkındalık arttı. Yani geçmişe orantıladığımızda şu anda daha başlardayız ama mücadelemiz devam ediyor.
Peki Aşkın Hanım. Evet. Peki.
İçişleri Bakanlığı'nın bize desteği çok fazla.
Aşkın Bey, Aşkın Hanım, evet.
Özellikle panik butonu dediğimiz ya da bakın şunu da lütfen izin verin anlatayım.
Son olarak bir iki cümleyle bağlarsanız çok sevineceğim Aşkın Hanım.
Bizim şiddet önleme merkezi dediğimiz merkezler.
Evet. Buyurun.
O zaman bu merkezin yapısını anlatayım. Çünkü Türkiye'de böyle bir işleyiş tarzı henüz yok. Şimdi biz bunu biz oluşturduk. Çatı Aile Bakanlığı'nın çatısı ve içindeki bu merkezin içindeki her bir oda başka bir bakanlığa tahsis edilmiş. Emniyet, İçişleri Bakanlığı orada. Sağlık Bakanlığı orada hemşireleriyle, sağlık memurlarıyla. Milli Eğitim Bakanlığı eğitimcileriyle orada. Çalışma Bakanlığı danışmanlarıyla birlikte orada.
Peki.
Yine sivil toplum örgütü ki bizi çok destekliyor. Yasanın yapımında da çok büyük destekler verdiler. 200 kadın sivil toplum örgütü bu yasanın sırasında bize destek verdi. Onlar yine temsilcileriyle birlikte orada. Yani topyekün diğer bakanlıkların da desteklemesiyle birlikte ama yeni, bakın çok yeni, daha başındayız diyorum.
Peki Aşkın Hanım. Peki. Umarım bir yıl sonra, 2 yıl sonra biz bu rakamların daha düştüğünü görürüz bu çalışmalarınızla beraber.
Yolumuz uzun ve bu alanda
Aşkın Hanım çok teşekkür ederim. Sağ olun. Amerika'da bir konuğum var. Bekletiyorum uzun bir süredir. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için, bilgilendirdiğiniz için bizi. Sevgili seyirciler, Türkiye'de işlenen başka bir kadın cinayeti.